Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Taha abi ile CS GO Yoldaş 2'yi çekiyorum. 10 like geldi. Evet, çok hemen geldi hatta. Teşekkür ediyorum bundan dolayı. Hemen de Real haritasında başladık video çekmeye. Şimdi başladık. Hoş geldin Taha Reis.
Hoş bulduk. Şöyle bir
Evet, ilk elimizi aldık.
İkiyi sal bana şimdi iyi.
Saldım. Arkadaşlar konuşamadım ya. Videoda almışım.
Öldü.
Taha Reis'e bıraktım ama korktum alamayacağım diye ya.
Deagle. Güzel.
Korktum biliyor musun, alamayacağım zannettim.
Deagle al, Deagle, Deagle var ya. Koş.
Evet arkadaşlar, en pahalı neyse alıyorum.
İşte Deagle çekmiş ilk elden ya.
Abi dikkat çekiyorlar ya, çok tepiyor, sıkıntı.
Ben evden dalıyorum, sen içeriden git.
Ben de evden, tamam neyse ben öyle. Sağdan giriyorum ben. Çatı gibi. Ne? Çatı.
Güzel.
Eyvallah.
Ben hiç vurmamış mıyım onu ya?
Bir vurdun ya.
Nerede?
Base. 73 vurdum. Bir tane kafaya zaten. Assassin's Creed Taha Reis. Arkadaşlar CS GO videosunu çok istediniz. Ben de çekiyorum işte. Bu seride de
Geçenki gibi yapacaktım da olmadı.
önceki el bıçak attıydım zaten. Arkadaşlar ben öldüm şimdi Taha Reis tek başınaydı.
Adam şok oldu.
Böyle adamı falan izliyor, arkadan peşinden geliyordu. Güzel bıçaklamıştı. Üf. Keşke ona da video çekseydim. Bu videoda çok konuşamadım. Cızırtılı geliyordu çünkü diğer videoda seslerim. Buna güzel geliyor Allah'a şükür. Bizim base'e doğru girdi.
Öldü. Adam üstüme geçti.
Şu bir. Bir ses duyuyorum zaten yakınlarda.
Adam da nasıl bakıyor çıktığın yere?
Hasar yiyorsun ya, böyle yavaşlıyorsun. Aşağı mı indi acaba?
Çatıda gibi o. Sağ aşağıdadır o zaman.
Ah be.
Cızırtı geliyor senden.
Güzel.
Arkadaşlar Taha Reis'in mikrofonunda böyle cızırtı sesler geliyor. Benim de ona gidiyor ama videoda belli olmuyor bu.
Ben evden de alıyorum.
Tamam. Cızırtı gelse de çok da bir şey olmaz ya. Siz de onu çok büyük görmeyin. Çok güzel flash attık. Lan sprey atışıma bak ya. Ah be.
Oğlum nasıl vurdu beni?
Hiç güzel sprey atamadım ben. 3-1 şey hiç el vermeyin.
Ben de 40 aldım.
Tamam, bende para var. Şu SSG'nin dürbün olayını çok seviyorum. Yoksa adam vuramam. Nereden vursam çok hızlı güzel gidiyor. Yavaş yavaş 3 vuruşta falan. Şöyle evden bakayım ben. Yine orada birisi.
Nerede?
Bana vurdu bir yerden.
Armor alma.
Aldım ben almayı. Çatı yok. Ah be, bomba kurulan yer. Silahımı almış sana.
Bunun silahı nerede ya?
Denize falan uçmuştu. Abi ya oyuna odaklandım, konuşamıyorum.
Buldu.
İnşallah alır be. Ah be, ses vermesek. O bomba kurulan yerdeydi en son. Arkadaşlar çok güzel bir CS GO videosu sizlerle işte karşınızda. Efekt yapayım mı? Montajlayayım mı yani ufaktan efektten? Onu söyleyin.
Nerede o base'de?
Beyze mi? Çatıda, ha orada aynen. Helal be. Editleyeyim mi? Montaj yapayım mı? Onları söyleyin. Yani ne gibi efektler yaparım çok da bilmiyorum.
İyi eko kaldım ha.
Değil mi? Direkt öyle video yaparım.
Silah istiyor mu?
Yok, gerek yok. Ya da var. Eyvallah. Bu silahla AK-47 çok tepiyor. Güzel de eğim alamıyorum. Evet arkadaşlar, teknik sorunlar yaşandı. Şimdi tekrar sizlerleyim.
Güzel.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar demeyi ne bileyim. Herkes fazla diyor. Ben de diyeyim bari. Önceki bir tane GTA videomda zıbbır arkadaşlar dedim. Bunda da diyorum. Hiç sıkıntı yok bana göre.
Bak sol taraftan base'i kes. Çok bakıyorlar oradan.
Tamam. Sol taraftan base'i kesiyorum arkadaşlar. Ah, flash yedim güzel yine. Bak.
Home home eve girdi.
Efendim?
Eve girdi eve.
Tamam.
Ah be, vuramadım.
Nerede?
Şey sağ tarafa gitti. Sana doğru.
Şoklayacağım şimdi onu, iyi de şoklayacağım.
Evet arkadaşlar, şu Taha Reis'ten şoklama vuruşu gelecek şimdi.
Şoklayamadım.
Sağ tarafta. Yani sağ tarafa geçti. Pusuyor olabilir, dikkat et. Arkadaşlar emin bir şekilde Taha Reis'i izliyoruz.
Pusuyor zaten de.
Solda galiba. Ses aldı Taha Reis. Güzel bir vuruş ve durum 6-1. Evet. İnşallah bu maçı alacağız. Rialto'du galiba bu. Aynen Rialto.
AWP istiyor mu?
Oynayamıyorum ama istiyorsan at. Param yok yani. Flash atıyorlar, güzel bakamıyorum. AWP ile rush'tan ilk benim. Adamlar yok.
Öldü biri.
Helal. Helal be.
Fenayım biraz ya.
6 adam vurmuşum. Tarihi 8 vurmuş.
Ace falan da atayım.
Aynen. Birkaç defa attım ya da fazla saymadım. Şöyle gidelim.
Ne yapalım şimdi?
Ya her zamanki gibi yani.
Tamam ben de alıyorum.
Tamam, ben de çatıdayım.
Çatıda.
Ortada. Ortada bekliyor.
Arkalamaya çalışacağım onu.
Sana bakıyor. Ortada hani kutu var ya orada. Şu an oyuna odaklandım.
Arkalamaya çalışacağım.
Lan adam bana bıçak atacak. Lan tam bıçak yiyordum ya.
Nerede adam sence?
Adam buradan çıkmış.
Eve doğru giriyorum.
Aziz Allah Celle Celaluhu.
Güzel.
Evet arkadaşlar, ezanı Muhammed okunuyor. Ben oradan çıktığını bilmiyordum, biliyor musun? Çıkmış bıçak atıyordu, son anda fark ettim. Siz de böyle arkadaşlar videoda bıçak yerseniz dikkatli olun yani, bıçak yemeyin. Ezan okunuyor. Güzel geliyordur inşallah sesi.
Öldüm.
Ezanımızın sesi her zaman güzel geliyor.
52 vurdum, 52 bak aşağıda. Çık bir anda. Güzel.
Lambayı adam zannettim.
Ben de. Her zaman öyle zannediyorum.
83 vurdum ya. Akşam ezanı.
Eko kalsak iyiydi. Bir yer var zaten.
Abi SSG ne yapmak ya?
Hep comeback yiyoruz ha, 8-0.
Ah base gözüküyordu, vuramadım bir gram ya. Olsun olsun. Eko kalak o zaman. Ben Eko kalacağım, sen alma Eko.
Tamam.
Aslında Glock'la devam edecektim de param daha fazla olsun diye boş ver.
Ben Fabian'la devam edeceğim bakalım.
Ben de direkt sağdan geliyorum.
Çatıdan devam ediyorum.
Arkadaşlar Eko taktiği yapıyoruz. Eko taktiği yapacaksak bu spreyi de basalım.
Adam oturttu.
Çok mu ses verdik? Bir öldü, bomba düştü. Eko taktiği yapacaksak görmüş olduğunuz spreyi basacağız. Sprey hiç kullanmıyorum ben ha.
Nerede sence o?
Pusuyor o evde kesin.
Tamam, ben arkalıyım.
Bilmem yani, emin konuştum da olmayabilir. Ben base bakıyorum. Ben base bakıyorum. Ya dediğim oldu.
Neredeydi?
34 vurdum base. Önünde önünde. SSG var, uzaktan iyi vurur seni. Sen bombayı koru. Abi bütün odak tarihi diyoruz. SSG kuvvetli abi ya. Fark yarıya indi ya. Çevirmemiz lazım. İnşallah alırız yani. Oradan da 8-4'ten de comeback yemeyek artık.
Comeback yemeyelim mi?
Aynen önceki maç gibi.
8-0'dan çevirdi adam ya.
Arkadaşlar adamlar 8-0'dan çevirdi ve yendiler ya. Olmaz.
Full rush. Bayağı vurdum ona.
Eve gidiyorum ben arkadaşlar. Şöyle daldım eve. Sesimi duydu galiba. Ay. Ölüyordum ha. 56 canım var.
Bak pusuyor yine orada SG ile. Gitme. Bak soldan çıkacak.
Ne yapıyor la bu?
Şu an nasıl iniyorum ben abi? Adam zannettim ya. Arkadaşlar benim konuşma yerim caps lock. Sahaya bazen zor şey yapıyorum. Cevap verebiliyorum. Elim uzanmayabiliyor. WASD veya shift'te oluyor işte. Adam kesinlikle burada. 1, 2, 3, 4. Yok. Pustu ama bu bir yere biliyorum. Bilgisayardan da ses geliyor laptop'tan. Laptopla çekiyorum ha arkadaşlar bu arada. Ama güzel bir laptop. Bombayı kurdu.
Ha, nasıl döktü?
Beni görmüş. Ya abi ya nasıl fark ediyor? Comeback yemeyek oğlum. Önceki maç gibi comeback yemiştik ya. Abi inşallah comeback yemeyiz. 8-5. Tarihi 8-5 ya, dikkatli oynayalım.
Efendim?
Comeback yemeyelim diğer maç gibi.
Aynen.
Ben şöyle ne yapsam ya? Eve bakamam. Adam burada. Vurdum biraz. Kaçalım. Adama vurdum, bir tanesi evde. Çok az vurdum ama. Değil. Aa!
Hile, hile, kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Kapı arkası yedim. Arkanda. SSG var, eve girdi. Abi kafa yedim ya. Onlar gidiyor, arkalayamazsın ki. Shift'e basma.
Arkalar mı acaba?
Shift basıyorsun ya hani yavaş olur. Arkanda arkanda. Ha değilmiş. Altında altında altında. Evet arkadaşlar, kulaklık bu işe yarıyor. Tarihte de var. WhatsApp'tan bildiri geldi ya. Tarihte de var ama küçümsemek gibi oldu ya biraz. Özür dilerim Tarih.
Hiç görmedim.
Abi çevirecekler bu maçı, korkuyorum. Şu an param var Allah'a şükür. Pusalım abi, şu küçük ofis gibi yerlere saklanalım.
Silah bıraksalar.
Ah abi ya. Korkuyorum abi, yenileceğiz ya. Oh aldım aldım, bomba düştü gel.
Hadi, hadi alırız. Hadi alırız. Atın. Bir tane sprey sıktım ya, hala duruyor burada. CSGO'nun güzel özellikleri. Arkadaşlar Zula videosu çekmiyorum. Çünkü oynamıyorum. Para oyunu oldu artık. Kardeş öyle molotofla beklersen böyle yersin headshot'ı. Evet arkadaşlar, CS GO YOLDAŞ 2 de çektik.
Güzel.
3 için de yine 10 adet like istiyorum.
Çok güzel.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.